Hepinize tekrardan arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Zula'da aranıyor maçıyla yapacağız. Yanımda Serkan abi var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeşim, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Çok güzel bir maç çıkartıyorsun kardeşim bugünlerde.
Evet arkadaşlar, zaten Serkan abinin videosunda video çekmiştik benim mikrofonumdan. Benim mikrofonumdan arkadaşlar bir cızırtı geliyor. O sesini ben düzeltemiyorum. Yani kusura bakmayın arkadaşlar. Zaten çok az geliyor. Hadi videomuzu hemen şöyle yapalım. Ya adam ben de hiç öldüremem. Arkadaş
Sorun değil. Yani demin benim mikrofonda da sıkıntı vardı.
yani evet, Serkan abinin de yani şey olamıyor. Bir de arkadaşlar Hakan abi de hiç video çekemiyor bu aralar. Yani işi var değil mi?
Evet.
Yani Serkan abinin de yani sesi de az, yani başka şey çıkabiliyorsa özür dileriz. Yani şöyle bakıyorum. Eşek dayı öldürdüm. Şu iki kişi öldürdüm. O merkezde bomba atıyor ya. <laughs> Serkan abi senin neden hep skinin bu renk? Arkadaşlar dedim ki neden skinin senin hep bu adam?
Efendim kardeşim, ne dedin duyamadım. Onu seçtim başta.
Ah, gördüm seni. Adam içeride. 3 deyince dal. Allahu Ekber dal. Arkadaşlar yani Serkan abinle ve Hakan abinle kanalına abone olsun çok mutlu olurum. Nereye kaçıyorsunuz? Gelsenize misafirimiz. Oha. Şarjörüm ya.
Ölürsün öyle işte.
Bir de arkadaşlar ben çok bağırmayacağım çünkü Serkan abinin de yani sesi gitsin. Benim şimdi sesim sana çok mu geliyor şimdi?
Efendim kardeşim?
Şimdi diyorum ki şimdi benim sesim sana çok mu geliyor?
Şu an net, bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Demin senin bütün ses senin videoda, benim videoda senin ses çıkmış sadece. Benim ses hiç çıkmamış.
Evet ya.
Öyle bir sıkıntı yaşamıştık.
Az yani az bağırmadan konuşuyorum. O zaman bile çok ses çıkmış. Sesi ta buraya kadar gelmişti.
Evet.
Yani yine de özür dilerim. Allah.
Önemli değil, sıkıntı yok kardeşim.
Tamam, teşekkürler. Arkadaşlar işte Serkan abi de zaten şey de yapmıştı. Yani kim yani bıçağın bir şey kapatsa yani onu yapmıştı. Bence güzel video oldu. Yani
Rümeysa bu videoda efsane oynadı lan, bana yaklaştı.
evet yani Rümeysa diyor. Bir de Serkan abinin arkadaşlar yani kanalına da yine de abone olun. Bu sefer Serkan abinin videolarına çöldürün yani. Like'ları bastırın, kırın yani. Ne yaparsanız yapın.
Kanal adı Patron Serkan Korkmaz, onu da söyle.
Evet arkadaşlar yani patron kopmaz. Yani hop.
Bilmem ki valla. <laughs> Hoppa. Ya Serkan abi sana öldüremedim onu. Ben de diyorum bu.
Diyecektim de benden önce daha birisi ya. Aleyna Baba öldürdü seni. Aleyna Baba.
Aleyna Baba nereden öldürdü onun ben yani hiç sıkıntı. Aha adam. Aranıyorum. Allah, oh, oh, oh. Korktum. Ben evet. Aha adam. Öldürdüm. Aranıyorum. Bak ne dedim, aranıyorum. Eski silahlara döndüm. Hiçbir şey olmayan silah. Döndüm de adam beni öldürdü. Yani öyle.
Abi hiç oynanmıyor ya. Felaket oynadı ya.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir de Serkan abi biz sana söylemiş miydik 250 abonede?
Evet, ne yapacaksınız?
250 abonede tam tamına 5 tane platin desteği hediye edeceğiz. Arkadaşlarımıza 250 abonede. Yani öyle.
Tamam, çok güzel. Ne yapmak gerekiyor bunun için?
Bence de güzel. Ya bunun için ben de diyorum ya mesela bu videomda sizin için arkadaşlar özel. Yani Serkan abiyle birlikte işte Zula oynayacağız yani özel değil mi?
Evet kardeşim. Bu videonun altına yorum atanlara platin desteği mi vereceksin?
Evet yani size... Yo şimdi 250 abone olduğum zaman bir tane canlı yayın yapacağım. O canlı yayından 2-3 kişi toplayacağım. Yani o kişiye de o kişilere de şey yapacağım. Platin desteği vereceğim yani. Çekiliş bir şey var. Yani onu da çekiliş yapınca öyle oluyor.
Tamam kardeşim.
Yani şimdi ben şu görevlerime bir bakayım bir. Görevim tamam. Üst diyor ki herkes aranıyor maç yaptı da biz şey yaptık değil mi?
Tamam, aranıyor istiyorsa bir tane daha atalım.
Evet yani. Bu şey aranıyor mu bu?
Bu aranıyor işte tabii.
Ama benim daha iki tane ha bu benimki herkes tek. Herkes tek modunda bir tane daha oynamalıyız.
Herkes tek yapalım mı bir tane?
Ya boş ver ya, herkesteki bence Üsküdar sokağında yapalım değil mi?
Rümeysa Metro lazım. Sözlesi varmış, onu yapalım bari.
O zaman metroyu yine yapalım tamam. Bu yeri değiştirelim.
Değiştiriyorum bir tane, bekle.
Tamam bekle.
Şu an sen videoda mısın hala?
Evet. Arkadaşlar o da...
Tam video atacaksın.
Ha?
Bunu da video olarak devam edeceksin ha. İki maç yapacağız.
Evet iki maç yani.
Tamam.
Arkadaşlar Serkan abi yaptığı zaman hemen gelelim. Evet. Evet arkadaşlar şimdi geldik yani Rümeysa Hanım <laughs> oyundan yanlışlıkla çıktı.
Geldi geldi.
Evet şimdi bakayım. Evet geldi geldi hoppa. Ben ismini ilk önce Nusret anladım. <laughs> <clears throat> Şimdi özür dilerim arkadaşlar. Şimdi bakalım bir. Burada ne güzel snap çekilir ha, değil mi?
Evet kardeşim.
Şimdi
Ben seni Emirhan zannettim, Rümeysa'ymış.
hop, ikili birisi aldı. Neyse.
Sadece odada üçümüz varız şu anda. Ha, bir kişi geldi.
Evet, bir kişi daha geldi. Hemen şöyle bakıyorum. Hop, sen kimsin? Ya diyecektim ki yazıklar olsun. O seni öldürür. Neyse. Şimdi bakın, hop. Arkamda birisi var. Ses kastım, ses kastım. Ne dedim? Ses kastım Rümeysa abla. 6-2 silahla arkadaşlar işe başlıyoruz. Bu enda tabiri ben zaten artı 3 yapmayı planlıyorum. Allah. <clears throat> Neyse. Hemen şöyle alalım. Gölge, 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 gölge. Ya elime bir türlü şu silah almıyor. Ben oyunda şunu seviyorum arkadaşlar. Ya zaten bir türlü eline silah almıyor. İkincisi de seni gördüm, kaçmana gerek yok. İkincisi de arkadaşlar şey 20 saat hani oyunda hani mesela kasa açıyorsunuz ya, 100.000 saat mesela geliyor.
<laughs>
O zaman mesela 20 saat bekliyorsun değil mi? Ben o özelliği bile istemem. Bir türlü mesela gelmiyor.
Yalan.
Bakıyorum. Ya ben bir türlü dolanıyorum, sizi bulamıyorum. Aa, bir kişi buldum. Nasılsın?
Beni buldun.
Evet. Uuu, silaha bak ya. Ben bundan bir 6 kişi öldürürüm ya. Yani şimdi 2 kişi öldüm.
Yalnız silah efsane değil mi? Şu anda setim efsane zaten. Hem XC'lere hem gölge hem Deagle.
Şimdi arkadaşlar şöyle göstereceğim size. Rümeysa abla ses kastım. Ses kastı valla. Kuru kafa en son.
Setim şu an efsane set.
Evet, ben de kuru kafayı yapıştırma olarak çok seviyorum.
Dostum şu an çok fena.
Ben de yapıştırma olarak kuru kafayı çok seviyorum oyunda. Genellikle kuru kafa yaparım da yani ses kasmaktan bu işler olmuyor. Allah! Allah!
Deagle'la aldım seni Emirhan, Deagle'la.
<laughs> Deagle da.
Nerede?
Gel Deagle'dan kapışalım mı?
Yok yok, şimdi odada başkaları da var. Başkaları olmasa kapışırdık ama.
Dur. Uuu, Rümeysa ablayı ve dur şunu da alayım. Adamın hep çüküne vurdum da adamın <laughs> canı iki indi.
Şu an kimseyi bulamıyorum yalnız odada.
Evet ya, ben de bulamadım. Şimdi adamın canı 2 aldım. Adam bir yere bakıyordu da.
Önüne dönmeni mi bekleyeceğiz?
Şuradaki kim ya? Hop, birisi geldi. Allah! Gittik ya. Aa, bomba işledi.
Genelde yerimi koruyorum. Fazla hareket etmiyorum. Geleni alıyorum aga.
Evet, ses kasıyorsun değil mi?
Benim taktiğim o. Ses kasmıyorum. Ses şu an hoparlörde ama
Evet. Ben genellikle ses kasıyorum yani biraz yavaş yürüyorum yani oyunda.
ses kasan adam her zaman iyi oynar.
Evet.
Bende taktik maktik yok. Bam bam bam.
Evet mesela ben ses kastım.
Ama gene de
<laughs>
canım.
Şu bir tane sakallı adam var. Onu aha, önünden geçtin. Lan <laughs> arkamda şey.
Emirhan benim ben.
Şu sakallı adamı ben camda vurdum. Şu sakallı adam kimmiş? Şu sakal.
Ben şu an sakallı mıyım lan? Benim tipim nasıl? Ben şu an farkında değilim. Demir Erez oluyordum genelde.
Senin aynı adamsın da Rümeysa ablayı ben şeyde vurdum.
Ha, ben gene Demir Erez skinini almışım.
Camın içinde.
Odayı genelde ben kurduğum için hep aynı skin bana denk geliyor, anladın mı?
Evet ya. Şöyle aman üçüncü kişiyi de. Neyse. O birinci kişi Serkan abim. Hoppa seni gördü mü? Lan arkamdaymış. Ve karşıda birisini görmüştüm de.
Sen nasıl ses kasıyorsun Emirhan?
Evet, bak mesela birisini ses kastım. Bak arkamdaydım. Bir de öndekini ses kastım.
Arkandaki birisi de bendim koç.
Evet yani bunu hiç unutmayalım. Başla anam. Ya <laughs> da şey öldürüyor.
4x Emirhan.
Bunda bir de bir tane şey yani ses kasma şeyinde var. Mesela CTRL'ye basınca öyle yürüyünce o daha da yani ses kasıyor. Ne öyle oluyormuş. Yani
Rümeysa da beni aldı.
şimdi sessizlik oldu birden. Bakıyorum. Aha birisini gördüm. Şu kişiyi alayım ben. Ses kastım.
Rümeysa tekrar aldı beni. Çok güzel oynuyor bu aralar.
Evet. +1. M4A1.
Şu an videodasın değil mi?
Efendim evet. Şimdi videodayım.
Video ile alakalı hiç konuşmuyorsun.
Yani arkadaşlar <laughs> dediğim gibi videoda like atmayı unutmayın. Yani ne diyeceğimi de bilemiyorum. Yani arkadaşlar bu videoya özel yani sizden bir like patlaması bilen bir 70 like ya da 60 like bekliyorum sizden. Yani sizden bekliyorum arkadaşlar. O sırada 20 dakikada şarj dolduruyor bu ne ya şarjör. Yani arkadaşlar buna özel 20 diyorum ya 70 like ya da 60 like bekliyorum arkadaşlar. Gelir mi Serkan abi?
Evet kardeşim, en az 60 like.
En az 60 like. Ben diyorum 70.
50 like olsa da yeter. 50 like olsun hadi.
Evet yani yeter ki beğenin değil mi?
Zorlamıyorum. Evet kardeşim.
Yani ben sizin mutlu olmanızı istiyorum arkadaşlar.
Şimdi burada adam. Baba adama bak nasıl dolanıyor <laughs> geliyor. Şu Burak var ya, Burak bende kapıyı taktı ya. Burak şöyle. Neyse bakalım hemen şöyle şöyle şöyle. Sese bak, sese. Anam anam ya.
Güzel aldın Emirhan, helal olsun.
<laughs> Evet vallahi tam kafadan vurmuşum. Yani arkadaşlar öyle. Aa, şurada bir kişi gördüm, bak bak. Ses kasmak benim işim. Arkanda da var. Ama arkanda değilmiş.
İkiniz de aldım. Teşekkürler.
Vallahi bir taşta iki kuş aldım.
Aynen kardeşim.
Tebrikler.
Emirhan.
Efendim.
Erdem.
Efendim. Efendim Serkan abi.
Güzel oynuyorsun. Ama benim kadar değil tabii.
Teşekkürler. Evet <laughs> tabii ki de.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Anam şurada. Yanına sanki. Evet.
Şaka yapıyorum kardeşim. Ego kasmıyorum. Gerçekten güzel oynuyorsun.
Arkadaşlar ben bu Zula'da hayalim ne biliyor musunuz? <laughs> Bu Zula'da hayalim e-sporta girmek istiyorum. Yani biliyorum yani kolayca girilmez de. Ama yine de o sporta girmek istiyorum. Yani birinci olmak. Yanlışlıkla ateş ettim, adam beni sesimi duydu. Şu adam bak arkana bile bakmıyor ya şu adam. Havada vurdum seni.
Arkadan indirdi Rümeysa. Arkacılık yaptı.
Adam zıplıyordu, ben onu tam kafadan vurdum havada. Kelle avcısı. Hep de senin silahını alınca ölüyorum ama bu sefer ölmüyorum, bakalım.
O aynı şey bende de var. Birinin silahını aldım mı illa ölüyorum. Kimsenin silahını almak istemiyorum. Ben hep kendi silahımla gitmek istiyorum o yüzden.
Evet vallahi. Bir de sakın abi hop ya bir türlü silahını çıkartmak istemiyor ya. Mesela
Oo, bıçak atacaktım Rümeysa'ya. Son anda çıkardım.
ben de sana atacaktım da bir de şurada adam var.
Ne atacaksın oğlum? Yanıma bile yanaşamadın daha lan.
Hop adamı öldürdüm.
Bıçak maçında gel atsaydın.
Arkandayım, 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 arkandayım senin.
Bir kere attın galiba ama.
Rümeysa abla ne yapıyorsun ya? Yani herkese <laughs> ben yapıyorum. 3 kişiyi öldürdüm. Oo.
Tam elime bıçak almıştım ha.
Ya 20 kişi çok iyi.
27.
Ya burada kız oynuyor. Adam daha hiç öldüremiyor. Adamdaki silah bak, kızdaki silah bak. Bedava silah. Değil mi?
Rümeysa'yı ben Zula'yı tamamen öğrettim. Oynuyor ya artık Rümeysa.
Birisi bana bir yerden <laughs> vurdu diyor mu? Etrafıma bakıyor.
Sen miydin o?
Ölmüşüm tamam. Aa, Rümeysa abla bak buradayım. Yapamayacaktım. Yapamayacaktım.
Burak Bey de beni aldı.
Oh yeah.
Şu an 30 kilim var ve birinci sıradayım. Kral olacağım sanırım Emirhan.
Bence de. Bakalım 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 bakalım.
Oo, iki kişi birden aldı Rümeysa. Çok güzel gitti.
Hoppa. Ne ayak şimdi ben ne yapacağım? Arkandayım. Ben şey düştü glan alırım bence.
Eagle aldım zaten.
Başka adam olmasa direkt hep Deagle'la da geleceğim ama adam çok.
Adam. Ben bu adamı da düşürdü kullanalım. <laughs> Ya bana bir şey oldu. Şöyle bakıyorum arkadaşlar yani.
Rümeysa'da bir huyu var, tam tur dönüyor ya. Şimdi zevkini oynuyorum. Oyun bitti bende. Çünkü 30 kill aldım. 31 kill almışım. 31'de bitirmek istiyorum.
Onu 32 yapabilir misin ya?
Almayacağım ki.
Evet ben
Yok ya, yapmadım. Bile bile yapmadım. 31'de kalsın.
<laughs> 31.
<laughs>
Ay.
Sonunda oynamadım. Videonun sonunda bakarsın. Bıçak alıp aşağı metroya indim.
Şimdi videoyu burada bence bitirelim değil mi?
Şu an bitirelim. Bitirmeden önce bir şey söyleyeceğim ben.
Söyle.
Erdem Emirhan'ın kanalına abone olun. Benim bütün abonelerim Erdem Emirhan'ın kanalına abone olun. Bu videoya like atın. Patron Serkan Korkmaz kanalından geldim diye yazın son videosuna.
Evet arkadaşlar, Serkan abinin videosunda ilk yani son attı değil yani ilk bir tane atacak benimle birlikte, ona da yani deyin ki Erdem Emirhan'dan geldik yazın değil mi?
Teşekkür ederim.
Yani Serkan abi, bir daha söylüyorum arkadaşlar, Serkan abim ve Hakan abimin kanalına abone olmayı ve onların videolarına da girip yani like atmayı da unutmayın ve onların da bildirimleri de açmayı unutmayın.
Evet kardeşim, aynı şekilde yapabilirler.
Yani öyle. Bir şey diyeceğiniz var mı yine?
Yok, teşekkür ederim. Böyle bitirelim.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Oyunsuz kalmayın. Bay bay.